Selam arkadaşlar. Niloya'nın odasına hoş geldiniz. Niloya uzun zamandır uyuyor. Şimdi onu uyandırıp yemeğini yedirip banyo ettirmemiz gerekiyor. Çünkü yarın okula gidecek. Niloya. Niloya uyanmıyor. Niloya. Niloya hadi uyan.
Çok uykum var. Uyanmak istemiyorum. Biraz daha uyuyabilir miyim anne?
Hayır Niloyacığım, olmaz. Hadi uyan. Banyo etmen gerekiyor.
Uyanmak istemiyorum. Banyo etmek istemiyorum. Lütfen beni rahat bırak.
Hadi Niloya, hadi. Uyanman gerek.
Tamam anne, uyanıyorum.
Neden bu kadar uykucusun? Söyle bakalım.
Çünkü dün gece hiç uyuyamadım ve uykumu alamadım anne.
Hayır. Yalan konuşuyorsun. Sen banyo etmek istemediğin için uyuyor taklidi yapıyordun bence.
Evet, bu doğru. Ne yapayım, banyo etmeyi hiç sevmiyorum. Kaç kere söyledim sana anne.
Ama olmaz kızım, banyo etmen gerekiyor. Banyo etmezsen eğer saçların kirlenir, ellerin kirlenir ve mikrop kaparsın. Sonra da hasta olursun.
Tamam tamam, hadi edelim o zaman. Ama bir şartım var.
Neymiş o, söyle bakalım.
Bol köpüklü, bir sürü bir sürü köpüklü bir banyo istiyorum anne.
Tamam bakalım Niloya, sana bol köpüklü bir banyo hazırlayıp getiriyorum hemen.
Tamam, yaşasın.
Birazcık daha köpürtelim Niloya'nın banyosunu çünkü o öyle seviyor. Değil mi Niloya?
Evet anneciğim.
Karıştırdıkça köpürüyor.
Tam benim istediğim gibi olmuş. Sıcaklığı nasıl?
Tam senin istediğin gibi, korkma Niloya, ne çok soğuk ne de çok sıcak.
Tamam, o zaman girebilirim.
Her yerini güzelce yıkayalım.
Yuhu, çok severim köpüklü banyoları.
Evet Niloyacığım, banyo ederken sana söylememi istediğin bir şarkı var mı?
Bir düşüneyim bakalım. Kırmızı balık istiyorum, kırmızı balık.
Tamam bakalım.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Yuhu, yaşasın, çok eğleniyorum. Bu köpükler ayrıca gözümü yakmıyor.
Evet, bu köpükler gözünü yakmayan köpüklerden. Her yerini güzelce yıkayalım. Ellerini, ayaklarını, her yerini. Saçlarını da böyle yıkayalım güzelce.
Yaşasın. Banyo korktuğum kadar da kötü bir şey değilmiş anne.
Evet Niloyacığım, ben sana söylemiştim. Ama sen annenin sözünü dinlemek yerine korkmayı tercih etmiştin.
Evet anne, özür dilerim. Bir daha hiç senin sözünden çıkmayacağım.
Aferin benim kızıma.
Anneciğim, bu kadar banyo yeterli. Bence artık tertemiz oldum.
Evet Niloyacığım, artık tertemiz oldun. Şimdi havlunu getireyim, seni banyodan çıkaralım.
Tamam anneciğim, teşekkür ederim.
Rica ederim Niloya. Evet, seni şimdi güzelce kurulayalım.
Teşekkür ederim anneciğim. En sevdiğim renk, yani pembe renkte bir havlu getirmişsin bana.
Rica ederim canım. Evet, biliyorum, en sevdiğin renk pembe. Bu yüzden senin odanı da havlularını da hep pembe seçiyorum.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Şimdi her yerini güzelce kurulayalım. Evet Niloyacığım, şimdi her yerini güzelce kuruladığımıza göre sırada ne var?
Bilmem, bir düşüneyim.
Hadi düşün bakalım.
Yemek, yemek vakti.
Evet canım, şimdi yemek vakti. Evet Niloyacığım, şimdi banyonu yapıp seni kuruladıktan sonra sıra yemek yemeye geldi. Ama yemeğinin ne olduğu sürpriz. Sen tahmin et bakalım. Sence sana ne yemeği yaptım?
Bilmiyorum anneciğim, birazcık ipucu verir misin?
Tabii ki de veririm. Mesela senin en sevdiğin yemek ne desem ne cevabı verirdin?
Oley, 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 oley derdim.
<laughs> Niloyacığım evet ama sorumun cevabı tam olarak bu değil. Senin en sevdiğin yemek ne?
Üzümlü çorba. Yaşasın. Üzümlü çorba mı yaptın bana yoksa anne?
Evet Niloyacığım, sana bugün üzümlü çorba yaptım. Çünkü sen meyveleri çok seversin. Ayrıca sebzeleri de çok seversin. Çünkü onlar nedir?
Meyveler ve sebzeler çok sağlıklıdır anneciğim. Onları her zaman yememiz gereklidir.
Evet Niloya, aferin sana. Şimdi sıra yemeğini yemekte. Biz da çorbanın suyundan içelim. Aferin sana Niloyacığım. Çorbanın hepsini bitirdin ve hiç yaramazlık yapmadan banyona ettin. Bunların hepsi için sana teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim anneciğim. Benim karnımı doyurduğun için ve beni temizlediğin için.
Rica ederim. Şimdi yine en sevdiğin şeyde sıra. Seni uyutma vakti.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Niloya uyudu. Artık sizin de